Hmm. Ah sabah olmuş ya. Saat kaç? Aa, saat daha erkenmiş. Saat daha altı ya. altıda ben niye kalktım bilmiyorum. Neyse ya. Şuradan şöyle telefonu yerleştireyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Sular da akmıyor neyse ya. Sularım da akmıyor ya. Ne yapacağım ben de şimdi nasıl fırçalayacağım? Neyse ya yapayım. Neyse sesleri geliyor. Tamam. Şöyle güzelce. Niye yapmam lazım? Böyle bir şöyle bir tamam. Koymam lazım. Şöyle kadar. Tamam. Tamam. Ay şunu da götüremedim. Heh, ay dur. Ya. Şunu da. Tamam bitti. Güzel ağzımı sileyim. Hazırlanmam lazım ya. Hangisini giyeyim? Ee, hangisini giyeyim ya? Ha şunu giyeyim ya. Ben bunu çok seviyorum. Ay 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 ay. Başka var mı? Yok. Hı. Ee, yukarıya gitmem lazım. Telefonumu alayım ya? Yok yok. Telefon çok işe yaramıyor artık. Gitmem lazım. Ay aşkım sen hala burada mısın? Burada mısın? Evet mi? He aşkım benim ya. Dur ben seni seveyim. Sen yemeğini yemiyor musun? Niye yemiyorsun? Karnım aç değil. Ama sen yemen lazım. Tamam ama ye. Ben sana yedim tamam mı? Bye bye. Şimdi bana bay bay diye gitmem lazım. Hadi.
Geldim. Şimdi kameramı almam lazım. Hemen vlog çekmem lazım. Ay vlog diyorum ya. Rutin. Ama ben ne yaparım rutinde bilmiyorum ki ya. Çalıştırayım. Herhangi bir kaleme. Kamera ne ya? Kamera. Şuradan alayım. Bunu mu alsam? Bunu alayım. Bir, iki, üç. Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün bir rutin çekeceğim arkadaşlar. Bu sabah rutini olacak. Ben sabah rutininde ne yaptığımı hiç bilmiyorum genellikle. O yüzden ben bugün sizlerle beraber sabah rutini yapacağım. Ama nasıl bir rutin bilmiyorum. Pek ben rutinde ne yapılır çok bilmiyorum ama yani yaparım belki rutin. Bugün rutin yapacağım. E, umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman ben daha fazla şey olmadan geçmeden başlayayım. E, ilk önce ben zaten elimi yüzümü falan yıkadım. E, onun dışında ne yapabilirim? Oyun oynamak istemiyorum. Ben çok fazla oyun oynamak istemem. Ay kamera uçuyor. E, burada ne yapalım? Kendime bakarım böyle. Ama biraz sıkıcı olur. Ama ben birazcık keyif yapsam mesela keyif. Oh mis gibi. Ama e, aşağıda telefonumu almam lazım. Ben aşağıda telefonumu alayım. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ben odama gitmem lazım. Tamam. Aldım. Hmm. Şimdi yukarıya çıkıp biraz konuşalım. Ne dersin? Çay keyfi falan yapalım yok. Aa, ben bunu göstermek istiyorum. Bakın sadece iki geri var. Nerede kardeş ha? Belki yemek falan yemedim. Hatta aman tabak yok. Tabak almadım eve. Aga be. Tabak almamışım eve. Lan ben ne yiyeceğim? Peynir yiyeyim o zaman. Yok meyve suyu içeyim bari. Yok aç karnına meyve suyu içilmiyor ki ya. Of neyse ben de almadım neyse. Sen yemeğini ye, tamam mı? Ben video bitirince yediririm tamam mı? Tamam tamam dedi. Biz de yukarı çıkalım arkadaşlar. Gideriz. Evet. Ay dur başladım. Heh. Evet arkadaşlar yukarıya geldik şöyle. Ben telefonu bir yere koyayım dur. Ortaya koyayım telefonumu ama çöpekle. Heh. Hadi bakalım aldım. Harika. Kamerayı şöyle. Heh koy. Evet arkadaşlar biraz konuşmak istiyorum. Ee, nasıl desem bilmiyorum.
Bugün rutinimiz. Ben biraz e, bunları falan içeyim, bir bitireyim. Bir diyeceğim, tamam mı? Bir iki. Tamam arkadaşlar, içtim. Şöyle çöpe atalım bunu. Heh. Telefon niye getirdim ben telefon... Ay telefon üstümüzde. Hmm, ben normalde çok telefon aslında oynamam. Ama telefonu her yere getiriyorum. Belki bana mesaj atarlar. Birisi beni arar, yardım ister. Bismillahirrahmanirrahim derim ben. Bilmiyorum yani. Neyse. Ay dur. Ay telefon git. Telefon gidiyor. Allah'ım yarabbim. Ee, ben birazcık şey yapayım. Mesela arkadaşlar ben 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 manikür yapmam ama şunları sıkıyorum. Bunlar çok güzel. Aslında bu tırnak spreyi, biliyor musunuz? Tırnaklarımın içindeki kirlilikleri alıyorum ben. Iıı, falan yapabilirsiniz ama yani lazım adam şey. Ay. Tamam, içinde kalsın arkadaşlar. Hı. Dört ruj. O kadar ruj sürmüyorum, o yüzden dört ruj. Heh. En çok bunu kullanıyorum. Bu ee, Valentina X D T parfümü. Valentina parfümü. Bunu bu şey gibi kokuyor. Böyle nalensi bir koku. Çok güzel kokuyor. <coughs> Allah. Biraz öksürtüyor bu arada. Sıktığınız ama yani. Valentina parfümü artık sıkılmıyor. Evet. Telefonumu da alayım. Şimdi ben aşağı gideceğim. Ve sizlerle beraber yapalım. Şimdi ben yine bir durdurayım. Tamam, geldim. Ay uyumuş kalmış canım ya. Neyse. Evet, ben geldim arkadaşlar, geldim diyorum. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bilmem ki. Ay video hala dur durdurulmuş zannettim. Telefonu koyalım. Ne yapalım? Ha, bilgisayar oynayayım ben. Dur, kamerayı nereye koyacağım? Allah'ım yerde benim ayaklarımı görürsünüz. Tövbe estağfurullah. Heh. Aha aklıma fikir geldi, dur. Ha bunları şuraya koy. Ha bunu tak. Kontur kameraya buraya koy. Ne kadar akıllıyım görüyorsunuz. Neyse. Ee, ben bilgisayar oynayayım. Bilgisayar oynayıp geleceğim. Allah'ım ya Rabbim, bir kere de şöyle yapmayın. Bak bir kere de böyle. Bak bir kere de güzel bir erkekle tanışmışım. Bir de diyorlar ki sen onu alma. Allah'ım ya Rabbim. <gasps> Onusunu satayım. Video çıkmış. Dur dur. Ben bunu gittim. Arkadaşlar her şeyi gördünüz. Valorant oynuyordum yani, efsane bir oyun. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ay bilgisayar kapatayım. Heh. Ankara bilgisayarı kapatayım. Arkadaşlar e, üzgünüm. Özür diliyorum. Neyse. E ben şimdi kulağa çıkar... Kulağa ne ya? Kulaklığı çıkarayım. Videomu söylersin. Yok be. O nasıl bir yok be ya? Yok be ne? Yok be mi? Tövbe tövbe yarabbim. Üstümü giyinip geliyorum. Tövbe estağfurullah. Yani kameranın önünde yapacak değilim. Tövbe tövbe. Üstümü giyinip geliyorum.
Tada tada. Giyindim. Şimdi kedimi tarayalım. Tarayalım kedimi. Gelin kedimi taramaya gidiyoruz. Kedimi tarayalım. Aa, tuvaletim çok geldi lan. Neyse neyse olsun olsun. Merhaba kat katlım diyorum ya. Tatlım Cookie gel bakayım. Miau. İstemiyor mu? Niye ya? Ama sen çok rahatlıyorsun. Biraz yemek yiyelim ya. Tamam mama gitti. Hı. Yavaş ol, tövbe estağfurullah. Kaç tane kaydı. Tamam da yine. Allah'ım çok geldi arkadaşlar. Vallahi kedim görünecek. Allah bir şey geldi dur. Ne geldi bilmiyorum. Bak geliyorum ben. Aa arkadaşım. Arkadaşlar arkadaşım bir, bir şey yapmış. Arkadaşlar arkadaşım şu an Roblox'tan mesaj atıyor. Ben şu an bakmam lazım. Hemen bakıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Baya bir <clears throat> mesajlaştım. Ve beni üzdü ya beni. O yüzden gittim. Ben burada artık videomu bitireyim. Aşkım niye sen öyle diyorsun devamlı? Neyse ben şu tarayı bir yerine bir koyayım. Burada arkadaşımın ismi BERIL. Soy ismini vermeyeceğim. Yani bir arkadaşımın da hayatını neden vereyim yani. Hayat bilgilerini neden vereyim? Yani ben bile sadece ismimin Elif olduğunu söylüyorum yani. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama soyadımı falan paylaşmıyorum yani. Çünkü soyadıyla olursa yani anlarsınız. Kim olduğumu, kim olduğumu anlar mısınız bilmiyorum. Neyse. Bugünlük vlogumuz, yani vlog diyorum hala, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bugünlük rutinimiz tamamdır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bye bye.